Ne yapacağız?
Kapının altından geçebiliriz.
Evet. Çok mantıklı. Ama daha da küçülmemiz lazım. Dur. İşte tam da bir küçüldük. Dur.
Enes, beni de bekle, ben de geliyorum.
Tamam. Dur.
Enes, ben de geliyorum, bekle.
Tamam.
Ay, ben de geçtim.
Ay sonunda be. Ay ne yapacağız şimdi? Ay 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 ay. Ay. Buradan bir şey mi geçti? Neyse. O büyüdük. Oh. Bir büyüdük ya. Ama yaptığım şey olmadı. Neyse hadi. Şu odaya geçebiliriz de. En sonki odaya geçelim bence. Taşıyalım hadi şunu. Bera, bunu sen taşır mısın? Aa, dur, kafası gitmiş.
Ay,
Kafası yok. Robotun kafası yok. Nerede?
Ay Enes, ben montumu asacağım.
Tamam. Aa bak, robotun kafası da buradaymış. Ah. Takalım.
Bakın saatim var.
Ay bak nerede? Taşıyalım şunu, tut tut.
Ben tutarım ya. Oh, kalkmıyor.
Ah, ya o kadar da bir şey değil. Abartma.
Bak kas yapıyorum bak bak.
Ay ne abarttın. Oraya değil. Aa, burası da olmaz. Tamam, şuraya götürelim. Mecbur hadi gel. Gel. Bir ara robotun kolu düşüp düşüp duruyor. Bayağı eski bir şey bu. Ah. Geldik. Aa, burada bir balon varmış. Şanslıyız. Balon varmış.
Balonla ne yapacağız?
Bilmem. Yani oynarız bir şey atla.
Bir şey açalım. Bakın top var evde.
Ay, evet. Ay ne yapacağız şimdi ya biz? Ay. Eh. Ay ne yapacağız ya?
Bakın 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 isteyin bakın.
Bayağı iyisin ha. Şey Bera. Ne yapacağız şimdi ya? Çocuklar hadi gelin. Yemek hazır. Bak gelip de yemeğinizi yerseniz size 20 lira vereceğim.
Ya, 20 Anca 20 liranın devri mi kaldı ya?
Bölüştüreceğim. Niye amcası? Ben babanızım. Gelin çabuk.